Katillerin, kana doymayan canilerin saldırdığı bir coğrafyada baba olmak. Dik durmak zor, çok zor. Korkan yavrularına cesaret vermek, son nefesini kollarında veren evladını kefene sarmak. Yanı başında yavrusunu kaybetmiş, yüreği kor gibi yanan eşini teselli edecek metaneti taşımak. Düşünün ki elinizde bir paket bisküvi ile enkazların arasından evinize dönüyorsunuz. Artık olmayan ve içinde sevdiklerinizi kaybettiğiniz bir beton yığını ile karşılaşıyorsunuz. Evladınızın sizden son arzusu olduğunu bilmeden aldığınız bisküviyle.
جبت لك اياه يابا اللي بتحبه يابا. خليه معك، خليه معك.
Hayallerim çocuklarımla birlikte enkaz altında kaldı diyor bir baba. Yardım çığlıklarını duydum, yardım edemedim.
كانوا ينادوا علي بابا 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 بابا، ولا أنا أستطيع أن أعمل معهم.
Çaresizce beton yığınlarının altında yavrularını arayan bir babaya ne bayram gelir artık ne de babalar günü. Allah'tan başka ilah yoktur diye göğe yükselen çığlıkları duyan da durduran da olmadıkça o babaya bayram gelmez artık. Başka bir bayramda şehit edildi bu babanın evlatları. Masumca bayramlıklarını giydiler dedi ve dilinden hamdolsun kelimeleri döküldü.
أطفال يعيدوا على أخوهم، أطفال أبرياء. هاي استشهد الله يرحمه عند ربه، الحمد لله، الحمد لله عند ربه، الحمد لله. يوم يقولوا لي استشهد.
Gazze'de baba olmak zor, Gazze'de baba olmak çok ağır. Küçücük evladının cansız bedeni ellerinin arasındayken dik durmak ve teslimiyet yaşamak. Ölen yavrunla Peygamber Efendimiz'e selam yollamak.
انت والله اعلم بحبك أكتر.
Cevap veremeyeceğini bile bile neden gittin diye sormak evladına. Gazze'de baba olmak. Gazze'de baba olduğun kadar eştirsin. Erkek olduğun için dik durmalı, yüreği yanan eşini teselli eden olmak zorundasın. Evladını kefene sarmadan gözlerinden öpüp vedalaşmak nedir bunu ancak Gazze'li bir baba bilir. Ve o topraklarda yüreği yanan babalara artık babalar günü de gelmez, bayramda.